Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Gigabyte artık birçok farklı modeliyle Türkiye'de laptop pazarına resmen girdi. Burada da yanımızda Intel'in 11. nesil işlemcisiyle beraber gelen, aynı zamanda özellikle profesyonellere, yani oyundan ziyade daha çok birçok işi yapanlara yönelik cihaz olan AERO 15 OLED'in yeni versiyonuyla karşınızdayız. Biliyorsunuz Gigabyte markasının altında farklı farklı markalar var. Aero da aslında dediğim gibi tamamıyla biraz daha yaratıcılara, profesyonellere yönelik çıkan bir marka. Ama tabii ki işin oyun kısmını da yapabilen bir marka. Ama oyuncuları daha çok dediğim gibi Aorus'a, yaratıcıları, profesyonelleri, biraz daha böyle ekrana önem verenleri, oradaki performansı daha çok yapacakları renderları için ayıranlara yönelik bir marka olduğunu daha öncesinde söylemiştik. Bu da tamamıyla ona yönelik gelen bir model olduğunu da söyleyelim. Hemen tasarımından başlayalım istiyorsunuz. 35.6 santimetrelik uzunluğu, 25 santimetrelik eni ve 2.13 santimetrelik yüksekliği var. Gerçekten ince, hafif ve taşınabilir bir cihaz. 2.3 kilogram ağırlığı var ama bunun sebebi bu kadar inceliğe nazaran fazla olmasının sebeplerinden biri ve şu metalik yüzeyleri sayesinde ve karşıdan baktığınızda gerçekten güzel görünen bir ürün yapmışlar. Bu ekran çerçeveleri bizi bizden alıyor. Neden? Çünkü 15.6 inç 4K, yani Ultra HD ya da 3840'a 2160 piksellik bir OLED ekranımız var. Samsung AMOLED olarak geçiyor, hatta Samsung üretimi bir bu AMOLED. VESA Display HDR'dan 400 sertifikası var, yani HDR desteği mevcut 400 nite kadar. Bir diğer yandan DCI-P3 renk gamutunda %100 destekliyor. Bir de X-Rite renk kalibrasyonundan çıkıyor. Yani doğru bir renkleri size gösteren kalibre edilmiş bir ekran geliyor size ve aynı zamanda Pantone'dan da onaylı. Yani profesyonel bir kişiyseniz ve size kaliteli bir ekran gerekiyorsa, yüksek çözünürlüklü ama yapacağınız 3 boyutlu çizimlerde işte mimarlar vesaire için düşünebiliriz. Aynı zamanda yapacağınız fotoğraf işlemelerde, video işlemelerde doğru rengi görmek önemli. Burada yüksek çözünürlükte ve doğru rengi görmeniz sağlanıyor. Tabii ki buradaki önemli artılarından biri Bu kadar güzel ekran olunca film dizi keyfiniz de ayrı bir güzel oluyor. Ben onu o kısmında da fazlasıyla eğlenip hoşuma gittiğimi de söylemek istiyorum. Delta E renk doğruluğu da 1'in altında. Yani düşünün artık Delta E renk doğruluğu iki renk arasındaki, iki ton arasındaki farkı gösterir ve 1'in altında olması zaten renkler arasındaki geçişi sizin fark etme imkanınızın neredeyse olmadığını bizlere söylüyor. Ekranın çerçeveleri 3 noktadan 3 mm olduğu için de bunu yapan ilk marka oldu bu arada. Bu kadar yüksek çözünürlüklü, bu kadar özellikli bir ekranda normalde ışıkları düzgünce sarabilmek için birazcık daha çerçeve olur. Orada da bazı şeyler olur. Bunda 3 taraftan 3 milimetrelik şey yapmışlar ve ekranın kendisi de gerçekten, yani şu açıdan baktığınızda çok ince ayarlandığını da söyleyelim. Sadece alt tarafta bir kalınlık var ama o da buna göre çok kabul edilebilir bir şey. Ortasında da AERO yazıyor. Arka tarafında da AERO yazısında zaten bir aydınlatma olduğunu görüyorsunuz. Tek renk RGB'ye gerek yok. Bu birazcık daha dediğim gibi profesyonel işi. Önüme, yani klavyenin olduğu kısma geldiğimizde ilk dikkatimizi çeken tabii ki burada tamamıyla böyle net bir şekilde oturtulmuş, boşluksuz, yani kenarlarda bile neredeyse boşluk kalmayan klavye. Bunu çok iyi bir şekilde yapmışlar. Çünkü küçük bir kasada, yani 15 inçlik bir kasada numerik klavyeyi de yapıp boyutlarını da güzel yapmışlar. Basış hissiyatı diye bir şey yok çünkü. Çok rahat. Aynı zamanda RGB'de destekli. Yani bunu varsayılan olarak güce taktığınızda RGB ışıkların yanması, çıkardığınızda beyaz olarak ayarlanmış ama tabii ki ileride değineceğim Gigabyte Control Center üzerinden her bir özelliğini ayarlayabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi işin numerik klavye kısmı da olması ben her zaman artı olarak değerlendiririm. Çünkü oradan sayıları yazmayı daha alışkınım. Alt tarafa baktığınızda bir adet dokunmatik yüzeyimiz var. Sol üst köşesinde de parmak izi tanıma mevcut. Yani Windows Hello desteği de burada var. Yine Huawei'lerde de gördüğümüz kamera konumu burada da alt tarafta olmuş. Hemen güç tuşunun üzerinde bir kamera var ama en azından kapaklı, fiziksel bir kapaklı olması istemsiz bir şekilde erişimi engelliyor. Tabii ki karşıdan bakıldığı için alttan bakan bir kamera oluyor ama en azından koymamalarından iyidir diyorum ben bu açıdan. İşin bağlantı kısmına geldiğimizde ise bol bol bağlantı var. Çünkü profesyonel odaklı olduğu için. 3 adet USB 3.2 Gen 1 tip A portumuz, 1 adet Thunderbolt 4 destekli, yani o kadar yüksek hızlara çıkabilen, aktarım hızlarına çıkabilen tip C bağlantımız, 1 adet HDMI 2.1 bağlantımız var. 4K 120 Hz görüntü aktarımını destekliyor. 1 adet mini DisplayPort 1.4 bağlantımız, 1 adet 3.5 mm'lik combo jack'ımız, 1 adet UHS-2 standardını destekleyen, yani saniyede 300 MB bölü saniye aktarım yapabilen SD kart okuyucumuz. Bir diğer yandan tabii ki Güç girişimiz ve RJ45A bağlantımız da var. A bağlantısı özellikle oyuncular için baktığımızda kesintisiz bir bağlantı için iyi. Ama bir diğer yandan profesyonel işleriyle uğraşanlar için de sonuçta NAS'la vesaire dosya aktarımında önemli bir şey oluyor. Wi-Fi 6 desteği zaten var. Bunlar tabii ki geliştirilmiş ama sonuçta kablolu olması her zaman bir adım daha iyidir ki içerisinde Realtek'in RTLB 125 kod adlı 2.5G Ethernet bağlantısı mevcut. Kablosuz bağlantıda da Intel'in AX200 Wi-Fi 6 destekli 2.5 GB bölü saniye aktarım yapabilen yine bağlantı kısmı mevcut. Bluetooth'ta da Bluetooth 5.2 desteği var. En güncelini hemen buraya aktarmışlar. Baktığımızda buradaki etiketinde tüm gün süren bataryası, hızlı bir Wi-Fi bağlantısı, Wi-Fi 6 ile beraber Thunderbolt 4'ü, HDMI bağlantısının yüksek olduğu, ses kanadında DTS:X Ultra olduğu, ona da geleceğim. Kart okuyucusu PCI Gen 4'ü desteklediği, ona da geleceğim ve özel bir soğutma sisteminin olduğu bilgileri de eklenmiş. İşin tasarımını bir kenara bırakıp artık donanım kısmına geldiğimizde dediğim gibi burada Intel'in 11. nesil işlemcisi mevcut. 11. nesilden Core i7 11800H var. En tepelerden biri 2.3 GHz hızında çalışıyor. 4.6'ya boost frekansıyla beraber geçebiliyor ve gerektiğinde de gerçekten bu gücü rahatlıkla kullanmanızı sağlıyor. Ekran kartı tarafına geldiğimizde Nvidia'nın GeForce RTX 3070 Max-Q dizaynı var ama yüksek frekanslara çıkabilen bir Max-Q dizayn olduğunu söyleyelim. Zaten bu arkadaşları soğutabilmek için sağlam bir soğutma da olduğu için zaten orada işiniz rahat oluyor. Yüksek frekanslara çıktığınızda ısındı falan derdiniz olmuyor. Hatta bir önceki nesile göre %30 daha iyi bir soğutma sağlayan WindForce Infinity olarak geçen bir soğutma var. 2 adet fanımız var bu soğutmada. Bu fanlar 71 kanatçıya sahip ve bu sayede çok iyi bir şekilde yapabiliyor ve içerisinde 5 adet ısı borusu ayarlanmış. Bu sayede gerçekten hani yüksek değerleri çıkmadan kullanabilmeniz sağlanan bir cihaz olduğunu da söyleyelim. Üzerindeki etiketlere baktığımızda 11. nesil Core i7 etiketi var ama yanında Nvidia RTX Studio etiketi olduğunu görüyorsunuz. Nvidia'nın driverlarını güncellediğinizde, özellikle Nvidia'nın GeForce Experience üzerinden seçtiğinizde orada Game Driver ya da Studio Driver olarak seçebilmenizi sağlıyor. Studio Driver burada önemli çünkü zaten Studio Driver ile beraber geliyor. Bu da özellikle dediğim gibi 3 boyutlu, 2 boyutlu çalışmalar, fotoğraf çalışmaları, ya da video çalışmalarına özel bir destek sağlıyor. Oradaki işinizi çok daha iyi yapmanız için ayarlanmış. Özellikle Adobe, DaVinci, Autodesk ve Unity gibi, yani siz aslında sadece işte bu tasarım yapmak değil, Unity'de bir oyun yapmanız gerektiğinde ya da bir proje üretmeniz gerektiğinde de yine ona destek verecek şekilde dizayn edilmiş olduğunu söyleyelim. Devam ettiğimde üzerinde 2 adet 16 GB'lık DDR4 3200 MHz'de çalışan RAM'lerimiz var. Yani toplamda 32 GB RAM var. Burada yine o dediğim gibi render sürelerini falan düşürebilmek, çoklu işlemlerinizde rahat yapabilmek, geri çağırmaları yapabilmek için 32 GB tercih edilmiş. Ayrıca bir adet PCI Express 4.0 destekli M.2 SSD'miz var. Biz de onu 1 TB ile doldurmuşlar. Ve bir diğer yandan da PCI Express 3.0 destekli bir M.2 SSD'miz daha var. Dilerseniz oradan arttırma yapabilirsiniz. Ama bizde tek 1 TB'lık bir dosya olduğunu da söyleyelim. Bunu güzel bir şekilde düşünmüşler. Ancak bu cihazda da daha önceki incelediğim Aero'da da demiştim yapay zeka var diye. Burada da farklı farklı detayları görüyorsunuz. En başta Intel 11. nesille beraber gelen ve bunu destekleyen şeylerde gördüğümüz Microsoft'un Azure AI isimli bir yapay zekalı güçlendirme sistemi var. Nedir bu? Sizin yaptığınız işleme göre bir süre sonra sizin de işlerinizi anlayarak kendi güç dağıtımını, özellikle prizdeyken güç dağıtımını, işte işlemciye daha fazla yüklenme, ekran kartına yüklenme, dengeli yapma ya da yüzde kaç yüzde kaç kullanması gerektiği gibi bizim elimizle kontrol edemeyeceğimiz şekilde sizin en yüksek performansı almanız için ayarlıyor. Bir diğer yandan Nvidia'nın Dynamic Boost 2.0 teknolojisi var. Bu da ekran kartındaki gerekli şeyi hem bellek hem işlem performansı konusundaki şeyi kendisi Dynamic Boost 2.0 ile beraber arttırabiliyor. Ama dilerseniz kendisinde de Gigabyte'ın AI GPU Boost özelliği de var. Bu da yine GPU'nun daha iyi bir şekilde size verimli kullanması. Özellikle dediğimiz gibi bu render işlemlerinde ekran kartı da fazlasıyla önem arz ediyor. Özellikle CUDA'yı falan seçerseniz. Burada size gerçekten yani yapacağınız o renderlarda inanılmaz iyi bir süre veren sisteme geçiş sağlıyor. Bunu da bahsetmeden geçmemek lazım. Ama oyun tarafında da tabii ki Nvidia'nın RTX ve DLSS özelliklerini de çok rahat kullanabiliyorsunuz. Nvidia Broadcast'le de birçok işlerinizi yapabiliyorsunuz. Bunları tabii ki nasıl sağlıyorsunuz aslında? Elden yapmak istediğinizde Gigabyte'ın Control Center'ından yapabilirsiniz. Burada Smart Dashboard'a geldiğinizde işlemci, ekran kartı yükü, bellek yükü ve kullanılan depolama alanının yüzdelik dilimi ve sizin kullandığınız ürünlerin, yani buradaki işte disk durumu, kullandığınız işlemcinin adı, ekran kartının adı, belleklerin durumu, aynı zamanda bataryanın yüzdeliği ve durumu, fanların çalışma hızı gibi birçok şeyi görebiliyorsunuz.
AI kısmına geldiğinizde karşınıza yaratıcı modu, turbo modu, oyun modu ve maksimum batarya süresi ya da maksimum batarya verimliliği modu arasında geçiş yapabiliyorsunuz ve bunları da yine buradan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Yaratıcı modu dediğimiz gibi bu tarz işlerde daha iyi. Turbo modu en yüksek şey gerektiğinde ki hemen alayım. Fan sesini de görün, o Infinity, yani WindForce Infinity'nin ne kadar iyi olduğunu da buradan fark edebilirsiniz. Oyun moduna geçiyorum. Hemen zaten kendini düşürüyor. Maksimum batarya modunda da zaten işte parlaklığı kısıp falan çok uzun sürelerde bataryayı kullanmanızı sağlıyor ki takriben 14 saate kadar çıkabildiğini iddia ediyor kendileri. Manager kısmına geldiğinizde burada birçok şeyi yine ayarlayabiliyorsunuz. OSD geçişlerinde yukarıda bilginin çıkıp çıkmaması, parlaklık değeri, monitörler arasındaki geçiş, yine renk gamutunda ne gibi ayar, yani Kelvin değerlerini ayarlayabiliyorsunuz. Pantone onaylı olan o ekrana geçiş yapabiliyorsunuz. Renklerin daha doğru çıktı. Birçok seçimi sizlere sağlıyor. Burada önemli bir artı olmuş. Fusion'a geldiğinizde de klavyenin renk düzenini istediğiniz gibi parlaklığıyla beraber ya da hızıyla ayarlamanız sağlanıyor. Device Settings kısmında da fan ayarlarının ne gibi şey olacağını, kaç RPM'de çalışacağını, neye göre ayarlamalar yapacağını hemen ayarlayabiliyorsunuz. Nasıl hızlı çalışacağını. En sağdaki Smart Utilities'den de zaten en sevdiğim kısmı herhangi bir driver vesaire güncellemesi olduğunda onları yapmanız sağlanmış. Bunun dışında bahsedilmesi gereken şeylerden biri, üzerinde 2 adet 2 wattlık hoparlör var. 2 watt değerini duyduğumda bana bir düşük gelmişti ama DTS Ultra desteğiyle beraber gerçekten iyi ve güçlü çıkan bir sesi var. Hani bazıları çok tiz, bazıları çok baslı falan filan çıkar. Burada kararında olmuş. Birazcık tize yakın ama kararında gayet sizin hani müzik dinlediğinizde, dizi film izlediğinizde ki bu kadar güzel bir ekranda dizi izlerken rahatlıkla izleyebilirsiniz. Bunu da sağlamaları güzel olmuş. Son olarak batarya kısmından bahsedeyim. 99 watt bölü saatlik bir bataryası var. Özellikle bu tarz bir kullanım için çok değerli. 230 wattlık da bir adaptörle beraber çıkıyor. Hani dediğim gibi özellikle düşük modda kullanırsanız pille çalışırken uzun süreler rahatlıkla taşınabilir bir cihazda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yani gerçekten güzel ayarlamışlar ama pille çalıştığınızda, daha doğrusu adaptörle çalıştığınızda zaten o zaman performansı rahatlıkla coşturabilirsiniz. Performans demişken peki bu cihaz bizlere neler sunuyor? Bunda belki iki oyun falan eklerim, belki eklemem, ondan emin değilim ama en azından bir performans değerlerini hep beraber görelim.
Gördüğünüz gibi performans sonuçları da bu şekilde. Gerçekten hem bu yapay zekalı sistemi olması sayesinde size ne gerekiyorsa onu vermesi hem de profesyonel işlerinizde fazlasıyla ihtiyacınıza yarayacaktır. Oyunda da zaten baktığımızda 11. nesil i7 32 GB RAM RTX 3070 olunca tabii ki çok iyi sonuçlar veriyorsunuz ama burada olay biraz daha Studio Driver ile beraber oyundan ziyade profesyonel işe kaydırıldığı için beklentinin altında çıkabilir. Gerçi aslında çok da altında çıktığını düşünmüyorum ama bu şekilde de bir sonuç olabilir. Siz oradaki driver'ı game driver'a çektiğinizde de biraz daha iyi performans alabileceğinizi unutmayın. Ama dediğim gibi bu oyundan ziyade sade, taşınabilir, şık ve işlerinizin her birini yapabileceğiniz bir laptop olarak tasarlanmış ve gerçekten Gigabyte'ın eline sağlık. Bunu da çok güzel bir şekilde yapmış. Şimdiye kadarki beğendiğim en iyi, en güzel, en favori Aero modelim oldu. Eğer siz de satın almak isterseniz hiç pişman edeceğini düşünmüyorum. Ama dediğim gibi benden geçer not aldığını söyleyeyim. Son dönemdeki en keyifli laptop modellerinden biriydi kendileri. Eğer sizin de Gigabyte AERO 15 OLED hakkında, özellikle bu 11. nesli hakkında merak ettiğiniz, sormak istediğiniz, ekstradan benim unuttuğum, atladığım bir şey varsa yorumlar bölümünde aktarabileceğinizi unutmayın diyelim. Bir başka incelemeye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.